Start verildi. Koşu başladı sayın yarışseverler. Kubilay Bey bir boy sonra koşuya başladı. Liderliği 7 numarada Aryaliva alıp farkı da 2 boya kadar çıkardı. İkinciliğe 5 numaralı Övünç sokuldu. Bu tayın 1,5 boy kadar gerisinde iç kulvara yakın 6 numaralı Pıtır var. Pıtır'ın hemen dışında 3 numaralı Kayasel. Bunların hemen dışında 2 numaralı Hızlı Ahmet var. 2 boy gerilerinde ortada. 1 numarada Bosna Hersek hemen sağrısında içinde. 4 numarada Kubilay Bey sırasıyla Taylar son 800 metreye giriyor. Liderliğini koruyor 7 numarada Aryaliva, fark yarım boy kadar. Hemen dışında 3 numarada Kayasel onu takip ediyor. Bu tayların 1,5 boy kadar gerisinde 5 numaralı Övünç 3. sırada. 4.'lüğe bariyer dibindeki 6 numarada Pıtır sokuldu hemen dışında. 2 numarada Hızlı Ahmet de yerini bırakmadı. 1,5 boy kadar geride. Ortada 1 numarada Bosna Hersek var. Yarım boy kadar içinde de 4 numarada Kubilay Bey yine grubun son sırasında. Bu şekilde taylar virajı döndü. 7 numarada Aryaliva virajı 2,5 boyluk farkla önde döndü. Onu 5 numarada Övünç takip ediyor. Bunun hemen dışından da 3 numarada Kayasel'in atakları var. Daha geriden dıştan 2 numarada Hızlı Ahmet'in, en dıştan 1 numarada Bosna Hersek'in de ataklarıyla Taylar son 200 metreye doğru yaklaşıyor. 7 numarada Aryaliva önde. Fark yaklaşık 2 boy. Dışarıdan 2 numarada Hızlı Ahmet ikinciliğe girip araya azaltmaya başladı. Son 100'e doğru dışarıdan 2 numarada Hızlı Ahmet geldi. 7 numarada Aryaliva'yı yakaladı. İki tay arasında birincilik mücadelesi var. 2 numaralı Hızlı Ahmet kazanıyor. 7 numarada Aryaliva ikinci, 6 numarada Pıtır üçüncü, 1 numarada Bosna Hersek dördüncü, 5 numarada Övünç koşudan 5. olarak ayrıldı. 2 numarada Hızlı Ahmet Barış Kurdu'yla Aziziye koşusunu kazandı.